Evet, selamünaleyküm. Ata A Ö F arkadaşlar. Güz dönemi vize sınavı olarak Arapça üç çıkmış sorulara göz atalım. Şimdi birinci soruda demiş ki İnbesada fiilinin sülasi mücerred şekli arkadaşlar. İnbesada arkadaşlar sülasi kaç demek? üç demek arkadaşlar. üç harfli halini soruyor bize. Yani burada kaç harf var? Elif var, nun var, iki, B var, sin var, dört, bir de T var, beş. Toplam beş tane harf var. İlk baştaki iki harfler her zaman için mezittir arkadaşlar. Onları atacaksın. üç harf kalacak. B, S, T. Yani cevap D şıkkı. Evet, geldim ikinci soruya. İkinci soruda demiş ki inkefe fiilinin mastarı demiş arkadaşlar. Hangisidir demiş. Arkadaşlar mastarları bulmak için e, babları e, iyice ezberlemeniz gerekmekte. Ayrıyetten şunu da söyleyeyim şöyle. İn kefe'e yen kefi'u inki fa en diye gelir arkadaşlar. Yani inke fe arkadaşlar. Yani kefe fiili. Burası infial babından. Yani bunu infial diye arkadaşım uyduracaksın. Yani cevap e, C şıkkında geliyor. Bir de şunu söyleyeyim. Mastarı dediği için mastarlar isimdir. Şu şekilde bulabilirsin. Arkadaşım isimlerde her zaman için tenvin olur. Hani burada hiçbir şey bilmesen iki şık arasında kalırsın. Çünkü bunda tenvin yok, bunda tenvin yok, bunda tenvin yok. Bakırsın ne bakıyorsun burada ikfaün var. Bir de inkifaün var. Bak bunun başında da in var. Görüyor musun? Bunun başında in var. Burada da in var. Ama burada in yok. O yüzden bunu elersin. Direkt C şıkkı kalır sana. Bu şekilde de bir tüyo verebilirim yani. Evet, e, üçüncü soruya geldim. İntava'nın emrini sormuş bize arkadaşlar. E, emir nereden yapılırdı arkadaşlar? E, fiili muzariden yapılırdı değil mi? Bunun muzarisi nedir? İntava yentevi'dir arkadaşlar. Yen, yani şuraya y olacak. Yen tava yani. Yen tavi şeklinde gelir. İntava yente, yentavi şeklinde gelir arkadaşlar. Y olacak şurada. Onu şöyle göstereyim. Şurası da V şeklinde olacak arkadaşlar. Buradaki Y'yi silersiniz. Yani şu in olmayacak burada. Yani şuraya yazayım. Ee, biraz uzun olacak ama yapacak bir şey yok artık. Yenta V arkadaşım. Emiri nasıl yapıyorduk biz? Şöyle harekesini de vereyim. Yenta V.
Emiri nasıl yapıyorduk biz arkadaşım? İlk önce şunu bir siliyorduk değil mi? Muzari harfini. Sonra sonunu cezimliyorduk. Bu cezimli olduğu için bu düşer. Ne kaldı bana? Hmm, tavi kaldı arkadaşım. Sakinle başlamak mümkün olmadığı için başına hemze getiriyorduk. Hemzeyi de neye göre hareket ediyorduk arkadaşlar bu bablarda? Tabii ki aynı fiiline göre. Yani in tavi olur arkadaşım. Şuraya elif getiriyorsun. Başına sakinle başlamak şunun cezimli olduğu için. İn tavi şeklinde olması gerekir. Emir yapılmasını anlatmıştık zaten videolarda uzun uzun. Evet, geldim dördüncü soruya. Dördüncü soruda bana demiş ki irtedde'nin hüm demiş arkadaşım. Zamiri çekeceksin. Hüve hüma hüm. Hüm nereye gelir? E, cemi e, müzekkere gelir. Cemi müzekker fiillerde her zaman için nasıl olur arkadaşlar? Vavlı olur değil mi arkadaşlar? Şu şekilde vavlı olur. Burada vavlı bakacaksın. Var mı vav yok, var mı vav yok, var mı vav yok, var mı vav yok arkadaşım. Burada vav var. Yani sen cemilerin vavlı olduğunu bilirsen bu soruyu rahatlıkla yaparsın. Hüve, hüma, hüm şeklinde e, soruyu yapabilmeniz mümkün. Geldim beşinci soruya. Bir cümle vermiş. Boşluğa hangisi gelir demiş arkadaşlar. Şimdi burada Ra'aytu Erzurum, ben Erzurum'u gördüm ki şitaen kışın gördüm arkadaşım. Ee, biraz manaya dayalı. Kışın ne olur her taraf Erzurum'da? Bembeyaz olur. Beyazlamış olur değil mi arkadaşlar? Beyzun demiş, ebyazu demiş. Yani buraya aslında e, bizden bir fiil getirmemizi istiyor. Yani ebyazu ismi teftildir, beyzun mastardır. Daha beyaz, ebyaz olması için bir yerde ismi teftil min lazım. Bu olmaz o yüzden. Bazı demiş. Bunda hiç değişik bir şey olmuş. Beyyaza demiş arkadaşlar. Ee, halbuki burada gelmesi gereken kelime ibiyazzat arkadaşlar. Hangi baptan oluyor bu ibiyazzat? Başında e, elif var arkadaşlar. E, ibiyazzat, B yazadan şurayı da şedde var değil mi bir de? Şu şekilde şedde var yani arkadaşlar. Yani burada renkleri olması gerekiyor. Renklerin olduğu bab da ibiyazzattır. Evet, geldim altıncı soruya. Aşamalı bir biçimde kaydede kaydede arkadaşlar. Bunun babları işte e, işlerken ne demiştik arkadaşlar? E, tefeul babının binası niçindir arkadaşlar? Değil mi? E, ne demiştik? Tekellüf içindir arkadaşlar. Tekellüf, peyder peyder yapmak. Aşamalı aşamalı yapmak. Burada tekellüfü verse direkt onu anlarsın zaten. Eğer ki sana aşamalı aşamalı diyorsa arkadaş ilk başında T olacak. Ondan sonra sondan bir öncekinde şedde olacak. Bunu söyleyeyim yani. Aşamalı aşamalı diyorsa. Tamam, yani T, alleme şeklinde olacak. Bak tuallimu demiş. Arkadaşım bu olmaz. Tamam mı? Ee, bu olmaz. Tealleme hepsi e, üstünde olacak. Yani sana maziyi soruyor. Tealleme, yeteallemu şeklinde gelir. Bunlar olmaz. Cevap B şıkkı.
Evet, geçtik yedinci soruya. Ahmet Arapça konuştu arkadaşım. Ee, bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Tekelleme var, tekelleme var, tekelleme var. Ee, tealleme var. Değil mi? Bir de alleme var. Üç tane tekelleme olduğu için bunları bir sil. Çünkü seni üç şık arasında bırakmak istiyor. Ondan sonra tekelleme Ahmet'ü, tekelleme Ahmet'ü, tekelleme Ahmet'ü. Ondan sonra an demiş. Arkadaşlar e, an neyi ifade eder bana? Dendan manası ifade eder mi? Eder değil mi harfi cerler? Peki el cümlede var mı? Dendan manası yok. O yüzden bunu bir sil. Pekala ceyyiden demiş burada arkadaşlar. Bak şimdi Ahmet var, lügat var, Arapça var, konuşmak var. Ahmet, Ahmet e, Arapça lügatını yani Arapçayı konuştu. Peki burada bir fazlalık yok mu sence de? Ceyyiden var. Güzel demek var. Var mı cümlede onunla alakalı bir şey? Yok. O yüzden A şıkkı kalır geriye. Fazla vermiş. Evet, geldik sekizinci soruya. Tebâ'de sadikan cümlesinin Türkçe karşılığı demiş bize arkadaşlar. Bunun Türkçe karşılığı neydi arkadaşlar? Tebaade tefaul babından arkadaşlar. Bunun binası içindi? Müşareket içindi. Yani ortaklık içinde arkadaşlar. Müşareket içinde. Yani iki kişi karşılıklı e, bu işi yapmak zorunda. Çünkü tefaul babından geliyor arkadaşlar. Yani iki kişi var ya şimdi es-sadigani ne demek? İki arkadaş demek. Şimdi tebaade bu'ud'dan geliyor zaten. Bu'ud uzaklık demek. Buluştu olmaz, selamlaştı olmaz, anlaştı olmaz, oturdu olmaz. Arkadaşım uzaklaştı. Tamam mı? İki arkadaş uzaklaştı. Bu'ud uzaklaşmak demek. <coughs> Geldim dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda demiş ki bana istifal babının emir şekli demiş arkadaşlar. Şimdi istifal babı için dediği için başına getiriyorum. Elif getiriyorum. Sin getiriyorum. Bir de T getiriyorum. Ne oluyor bu sefer fiilim? İstemerra oluyor. İlk önce bunu bil. Sonra bunun muzarisi ne oluyor arkadaşlar? Yes, şuraya Y geliyor Y'nin yerine. Yes, te, mirru oluyor. Şöyle yapalım. Yes, te, mirru şeklinde geliyor arkadaşlar. Şimdi Y'yi bir siliyorsun. Yes, temirru olduğu için. Ondan sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Burada şedde olduğu için sonunu cezemleyemiyorsun. Evet. Cezemleyemiyorsun, gayet doğru. Ve başına ne getiriyorsun arkadaşlar? Emir şekli demiş. Hemze getiriyorsun. İstemerra yestemirru şeklinde arkadaşlar.
Sonu her zaman için arkadaşlar e, istifal babında istemerra, yestemirru şeklinde burada cevaba hmm, C şıkkı mı diyor dokuzuncu sorumuzda. İstemerra olacak arkadaşlar. İstemerra, yestemirru, istimraran ve müstemirru ve zeki müstemir müstemir. Değişik bir soruymuş. İstemerra ise pardon istemirra doğru arkadaşlar. Şuraya üstün olarak gördüm ya. Doğru cevabımız istemirra. Evet. Geldim onuncu soruya. Yani onuncu soruyu da yapalım. Cümle vermiş buraya hangisi gelir demiş arkadaşlar. Evet. E, minen ne var arkadaşlar? Uykudan ne yapar? Uyanmak. Mana ile alakalı bir soru. İsteygaza uyanmak demek. Evet. Son on soruyu da diğer videoda yapalım.